Biz böyle günlerde mutlu oluyoruz. İyiler ailesi giderek genişliyor ve büyüyor. Bir önceki bayram konuşmamda demiştim ki bayram günü bayramımızı kutlarken biz büyük ve geniş bir aileyiz demiştim. Ve büyük ve geniş ailemize her gün yeni arkadaşlarımız katılıyor. Biz gerçekten çok büyük ve geniş bir aileyiz. Ülkemizin yaşadığı şu son günlerde biz her zaman şu mottoyla hareket ediyoruz: Son kale İYİ Parti diyoruz. Bu son kalenin her bir taşı da sizlerden oluşuyor. Genel Başkanımız Müsavat Dervişoğlu'nun önderliğinde Türkiye'de yapılmaya çalışılan son süreçle ilgili inanın iyiler ve cesurlardan başka Türk milletinin sesini duyuran başka hiçbir kitle kalmadı. Hepinize tekrar Kurban Bayramınız mübarek olsun. Sizler nezdinde de tüm Kayserili hemşerilerimizin Kurban Bayramı mübarek olsun diyorum. Teşekkür ediyorum tekrar. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Öncelikle arkadaşlar nice nice bayramlarda tekrar bir arada olmak umuduyla ben bu ailemden inşallah seçimlerde de birlikte beraberlik içerisinde şehrimize hizmet eden arkadaşlar aramızdan çıkarttığımız, ülkeyi idare ettiğimiz inşallah önümüzdeki bir süreç yaşanması umuduyla sağlık sıhhat içerisinde nice bayramlarda bir arada olma dileğiyle hepinizin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum.